Galatasaray Osimhen'in transferi için gerekli transfer ücretini nasıl, nereden temin edebilir? Bunun için son zamanlarda sponsorluk anlaşmaları ve görüşmeleri üzerinde duruluyor. Bununla ilgili çokça dedikodu ve haberimsi paylaşımlar yapılıyor. Şimdi benim fikrim de şu: Osimhen'i transfer etmek için büyük bir taraftar desteği var. Taraftar yüzde yüz bunu istiyor. Dolayısıyla yapılacak iş basit. Hemen kulüp tarafından, kulüp yöneticileri tarafından bir dernek kurulmalı. Galatasaray Osimhen Transfer Derneği ve bu dernek bağış toplamalı. İşte yetmiş beş milyon eurodan verilen dokuz milyon euronun düşülerek altmış altı milyon euroya kadar çeşitli rakamlar telaffuz ediliyor. Dolayısıyla e, otuz milyon Galatasaray taraftarı olduğu söyleniyor. Eğer her bir taraftar iki euro verecek olursa bu olay çok güzel bir şekilde çözülür. Çok hızlı bir şekilde çözülür. Ee, tabii bütün taraftarlar hemen gidip bankaya koşup bu ücreti yatırmayabilir, yatıramayabilir. Ama o meblağa denk gelecek miktar bence böyle bir kampanyayla çok hızlı bir şekilde toplanabilir. Evet, yapılması gereken yönetimin şeffaf bir şekilde bir dernek kurması ve derneğin amaçlarını da başta Osimhen olmak üzere nitelikli oyuncu transferi olarak Galatasaray'a nitelikli oyuncu transferi olarak belirlemeli. Böylece de e, insanların, kulübe gönül vermiş taraftarların Güvenilir bir şekilde takımlarına destek olmasının yolu açılmalı. Evet. Çok zor bir iş değil. Diyelim ki Osimhen'in transfer işlemi tabii ki garanti değildir. Araya başka şeyler girebilir. Örneğin Suudi Arabistan veya Avrupa takımları kesenin ağzını iyice açabilir ve de birdenbire Osimhen'in bonservis ücretinde bir patlama yaşanabilir. Bunu Fenerbahçe'nin sağlayabileceğini düşünmüyorum. Onlar biraz böyle kılçıklık yapmaya çalışıyorlar gibime geliyor. Her ne kadar yalanlasalar da bu transfer işine karıştıklarını veya görüşme yaptıklarını yalanlıyor Fener'in bazı yetkilileri. Ancak diyelim ki birdenbire Osimhen'in taliplerinin sayısı aşırı derecede arttı. Fiyatlar yüz otuz yüz elli milyon eurolara taraftar desteğiyle dahi karşılanamayacak meblağlara çıktı diyelim. Böyle bir durumda zaten derneğin amacı nitelikli oyuncu transferi olarak belirlenip baştan ilan edileceği için e, toplanacak para benzer oyuncuların transferine yönelik olarak harcanabilir. Bunda bir beis yoktur. Para yine takımımıza, Galatasaray'a harcanacaktır. Dolayısıyla da herhangi bir olumsuz durumun oluş-, oluşmayacağını öngörmek gerekir. Amaç Galatasaray'ın daha iyi yerlere gelmesi, artık Avrupa'da yeniden kupalar kovalayabilmesi, e, ve annemizin liginin yanında, o tabii ki baş tacımız, o olmadan olmaz. Annemizin liginin yanında Avrupa ve dünya kupalarına da geçmişte olduğu gibi Süper Kupa gibi kupalara da artık yeniden göz dikmemiz gerekiyor. Evet. Burada teşvik edici bir unsur olarak evet, teşvik edici bir unsur olarak Tabii ki bir I B A N dernek yayınlayacak. Oraya taraftarlar e, bağışlarını yatıracaklar. Bankayla, ilgili banka veya bankalarla, tabii burada bir hususta E F T para transfer ücreti, havale ücreti alınmaması konusunda anlaşma yapılacak ve paranın da bankada durduğu süre için bir e, anlamlı faiz üzerinden de anlaşma yapılacak. E, dolayısıyla da bankada bir nevi bu sponsorluk işine elini taşın altına koyar gibi girmiş olacak. Dolayısıyla bankayla yapılacak anlaşmanın bir ayağı da belirli miktarda olabilir ki mesela yirmi beş euro, otuz euro, elli euro üstü bağış yapanlara bir dijital teşekkür ve katkı belgesi takdim edilmesi, bağış yapan kişinin adının ve Osimhen'in transferine gösterdiğiniz katkılardan dolayı Galatasaray Kulübü size teşekkür eder, minnettardır gibi bir e, belgenin e, teşvik edici olması amacıyla sunulmasını, gönderilmesini dijital olarak hemen anında bağış yapar yapmaz. Bunu tabii ki e, renkli olarak sahibi e, hem dijital metra, mecralarda paylaşabilirler kendileri, artık bu çok önemli. Hem de baskısını alıp evinin, iş yerinin bir köşesinde bunu bir e, onur nişanesi olarak saklayabilirler, hatıra olarak saklayabilirler. Osimhen'in transferine zamanında ben de katkıda bulunmuştum, işte belgesi diyerek bunu onurla ellerinde tutabilirler. Bu da benim bir önerim. Dolayısıyla bu tür şeyleri yapmak çok zor değil. Yeter ki iyi niyet olsun. Ben Osimhen ve Nitelikli Oyuncu Transfer Derneği'nin Bir an önce Galatasaray Kulübü Başkanı ve yönetim kurulu üyeleri tarafından kurulmasını ve her aşamasının şeffaf ve denetlenebilir bir şekilde kamuoyuna, kamuoyuyla paylaşılmasını, bağış yapanlarla paylaşılmasını. Çünkü insanlar bağış yapılan paraların amaca uygun kullanılıp kullanılmadığını her zaman merak ediyorlar ve bir şüphe her zaman insanların içini kemiriyor. Dolayısıyla böyle bir şeye mahal vermemek gerekir. Şeffaf ve denetlenebilir bir şekilde süreçlerin yönetilmesi, yönetilebilmesi gerekir. Ee, Galatasaray'ın çok güzide, saygın e, eski yöneticileri, divan kurulu üyeleri, başkanları var. Onlar e, denetleme kurulu olarak nezaret edebilirler bu işlemlere. E, bunlar da düşünülmelidir. Ve de <clears throat> bu işleme bir an önce geçilmelidir. Ne kadar erken para toplanmaya başlanırsa süreç o kadar çabuk ve sağlıklı işleyecektir.